Kanalımda bugün sizlerle yine pratik bir tarif paylaşacağım. Fit enerji topları yapımı gayet kolay. Malzemeler karşınızda, açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Yulaf ezmesini robottan geçirerek elde ettim ben yulaf ununu bu arada. Muzumuzu eziyoruz. Üzerine kalan malzemelerimizi ekliyoruz. Tahini, tatlandırıcıyı, iri kırılmış cevizi ve yulaf ununu. Güzelce karıştırıyoruz. Elimizde yuvarlayacağımız şekilde olması lazım. İhtiyaç duyarsanız biraz daha yulaf ezmesi ekleyebilirsiniz. Avucumuzda yuvarlıyoruz ve bir kısmını kakaoya buluyoruz. Bir kısmını da benmari usulü erittiğimiz çikolataya batırıyoruz, çıkartıyoruz. Çikolataların üzerine Antep fıstığı tozu ve Hindistan cevizi tozu serptim. Buzlukta en az on beş yirmi dakika beklettim çikolataların donması için. Çikolatalar donduktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.